Hemen başka bir e, konuya geçelim. Şimdi Kemal Bey'in adaylığı. Burada daha önce Altılı Masa'nın bir diğer e, partisinin başkanıyla Sayın Akşener'le konuşurken Kemal Bey'in adaylığı gündeme geldi ve Kemal Bey o günlerde artık kendi adaylığını açıklamış gibi e, davranıyordu. E, Sayın Akşener dedi ki, vallahi biz o masada noter değiliz dedi. Masa beraber karar verecek. Birisi ben adayım diye gelecek. Biz de aa iyi tamam diye mühürü basacağız değil dedi. O masada oturacağız dedi. Sizin bakışınız ne bu adaylık meselesine?
Yani
İki ay kala veya bir ay kala veya ne zaman açıklanacak veya yılbaşından sonra ne zaman açıklanacak ona ben artık karışmıyorum çünkü bir cevap gelmiyor.
evet.
Ama adayın kim olacağı konusunda bütün partiler eşit söz hakkına sahip olacak, nasıl olacak?
Yani şimdi böyle deyince ister istemez şu anda mecliste daha fazla milletvekili olan partiler bundan birazcık gocunurlar belki.
Haklılar da tabii.
Ha ama burada da bir ittifaka ihtiyaç var. İlle de biz çıkıp ya Saadet Partisi'nden birisi aday olsun diyecek değiliz. Ama elbette bizim de bir görüşümüz olacak. Bu da dikkate alınacak. Ben burada bir uzlaşmanın rahatlıkla sağlanacağına inanıyorum.
Peki ya sağlanamazsa ne olacak?
Efendim?
Ya sağlanamazsa?
Şimdi ya sağlanamazsa dediğimiz zaten bu masa yürümesin manasına gelir o. Hı hı. Çünkü Cumhurbaşkanlığı adaylığı en önemli konu.
En önemli konu değil mi?
Tabii tabii en önemli konu. Onun için ben öyle bir endişe, ihtimal görmüyorum.
İhtimal görmüyorsun.
Kim olur o konuda bir şey söyleyemem. Ama ben bu masanın mutlaka bir Cumhurbaşkanı adayı çıkaracağına inanıyorum. Ve bu herkes tarafından da tasvip görecek diye düşünüyorum. Onu da ifade edeyim. Kim?
Siz bu adayın sağa daha yakın birisi olmasını mı umuyorsunuz? Yoksa daha merkez mi, yoksa daha sol mu? Ne? Nasıl bir sizin onaylayacağınız profil parti olarak göz, gönlünüzde yatan profil, kişi değil ama profil nasıl bir profil?
Yani ben şimdi ben profil dediğimizi ben şöyle tarif edeyim. Buradaki altı partiyle de uyum içinde çalışacak bir kişi olmak mecburiyeti.
E siz Kemal Bey dediniz.
Altı partiyle de uyum içinde çalışacak.
Şu anda çalışıyor.
Kim o? E tamam, doğru, çalışıyor. Yani bizim, yani benim kıstasım bu. Bütün partilerle, altı partiyle uyum içinde çalışacak, kavga etmeyecek. Çünkü biz Cumhurbaşkanı adayı belirlendikten sonra Cumhurbaşkanı ile birlikte bir protokol imzalayacağız. Ve bunu millete
Ha, Cumhurbaşkanı protokolün altına imzalayacak. Aday imzalayacak bunu.
tabii o da imzalayacak, biz de imzalayacağız ve biz bunu bütün millete deklare edeceğiz.
Ne diyecek bu protokolde?
Bu protokolde bizim temel prensiplerimiz nasıl çalışacağımız, bakanlıklar nasıl belirlenecek, meclisle nasıl bir uyum sağlanacak. Bütün bunlar yani tek tek her konunun temeli orada ekonomide şunu yapacağız.
Tabii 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 değil.
Onlar girmeyecek ama biz bu çalışma prensibini ve nasıl davranacak? Mühim olan o. Cumhurbaşkanı meclisle de siyasi partilerle de uyum içinde çalışması icap eder ki
Ve, ve o protokole uymasını bekleyeceksiniz.
uyması tabii tabii. Bu da ancak hukuken kendisini zorlayacak halimiz yok.
Hiçbir şey yok.
Onun için her zaman diyoruz yani bir cumhurbaşkanını belirledik adayını, o da seçildi. Sonra bize dese ki ya çok teşekkür ediyorum bana böyle yok kusura bakmayın demez.
Kusura bakmayın.
Niye desin? Çok teşekkür ediyorum, iltifat ettiniz. Şimdi önümüzde beş sene zamanımız var. Rahat rahat çalışırız.
Diyoruz.
beş sene içinde de bunu hallederiz dese hiç yapacak bir şey yok.
Yok hani öyle. Gerçi meclisten bir şey çıkarabilirsiniz.
Onun için evet, ha mecliste çoğunluk olursa o zaman icraatları zora girer, sıkıntı çıkar. Ama ben bunun e, sağlanacağını, yani toplum önünde böyle bir taahhütnameye imza atan kişinin buradan rücu edeceğini öyle düşünüyorum.
O sözüne sadık kalacağını düşünüyorsunuz.
Kim olur onu şimdiden söylemek mümkün değil, doğru da değil zaten.
Doğru değil.
Evet.
Peki Tayyip Bey tekrar Cumhurbaşkanı seçildi ama mecliste mecliste AK Parti çoğunluğu kaybeder.
Çoğunluğu kader, kaybederse.
AK Parti ve M H P ortaklığı çoğunluğu kaybeder diye bir başka senaryoyu anlatanlar da var.
Evet.
Bu senaryoya inanıyor musunuz? Böyle bir senaryoda Türkiye ne olur?
Yani Türkiye'ye hiçbir şey olmaz. Sadece Tayyip Bey bu işin zor olacağını gördüğü için belli bir zaman sonra bu işi değiştirme yoluna, bir uzlaşma yoluna gider diye düşünür. Çünkü meclisin çoğunluğu karşısında olduğu takdirde bir takım kararları alamaz.
Niye? Kararnameleri ülkeyi yönetiyor yıllardır.
Ama işte çok stratejik konularda alamaz. Bütçede yani önüne her seferinde bir engel çıkar. Her seferinde yanlış attığı bir adımla ilgili olarak meclis bazı kararları alır ve bunu empoze de edebilir. Ha Cumhurbaşkanı da veto eder, ayrı bir konu ama kavgalı bir yönetim tarzını Cumhurbaşkanı bugünkü alışkanlıklara dikkate, alı, dikkate alınırsa devam ettiremez.
Evet öyle.
Onun için mecburen bir uzlaşma yolunu arar. Yani Tayyip Bey'in bu konuda ben eğer böyle bir durum vuku bulursa böyle davranacağını düşünüyorum.
Peki Cumhurbaşkanı adayını belirlediniz. Ortak olarak uzlaştınız. O deklarasyon da yapıldı.
Evet.
Herkes de altını imzaladı. Cumhurbaşkanı adayı mitingler yapacak. O mitinglerde arkasında altı partinin temsilcileri de beraber duracaklar mı? Bütün bu organizasyonlar beraber mi yapılacak? Yoksa Cumhurbaşkanı kendi adayı kendi organizasyonu yapacak, partiler seçim için kendi mitinglerini çalışmalarını... Yani Cumhurbaşkanı sürekli olarak arkasında o altı partiyi hissedecek mi?
E, hissetmesi lazım. Yani altı parti genel başkanının arkasında duracak diye bir şey yok yani mitinglere.
Ama mesela bir büyük, atıyorum bir büyük İstanbul mitingi, bir büyük Ankara mitingi yapılıyor.
Bazı yerlerde bu tip sembolik olarak bazı yerlerde olabilir belki.
Arkasında siz olmayacak mısınız hep beraber?
Bunu ben şahsen Hiç düşünmedim. Yani Cumhurbaşkanı adayı belirlendikten sonra müşterek bir çalışma planı mutlaka yapılır. Zaten işte iki aylık bir zaman belki olacaktır. O iki aylık zaman
Yeter mi iki ay peki seksen bir vilayeti gezmeye?
e, yeter, neden olmasın?
Çünkü geçen sefer e, Muharrem Bey'in yetişmemişti programı çünkü.
Tabii her ile de yani evet yani her ile de e, gidilemeyebilir. Yani bazı iller birleştirilir. Daha nüfusu az olan iller e, belli bir merkezde toplanabilir. Oradaki mitinge iştirak edebilirler. Ama ben bunun çok büyük bir sıkıntı, dert olacağını düşünmüyorum. Ancak kim Cumhurbaşkanı adayı olursa olsun bunun finansmanını da partiler karşılayacak.
Partiler karşı.
Tabii, çünkü bu bedavadan olacak bir iş değil.
Bir iş değil.
Tabii yani ben burada bir problem çıkacağını düşünmüyorum.
Olacağını zannetmiyorsunuz.